Ruhun görülen kısmı beden ve bedenin bilgeliği. Ruh ve beden tıpkı tohum ve ağaç gibi birbirinden ayrımsız ve birbiriyle sürekli bir etkileşim halindedir. Duygular, düşünceler, hatta sezgilerimiz anında kas sistemimize, hormon sistemimize, kimya sistemimize etki eder. Sanki aynı enerjinin biri sıvı, diğeri de katı hali gibidir ve varlık seviyemiz bu ikisi arasında şekillenir. Yaşam kalitemizi de irademiz belirler. Onun için Hz. İsa Aleyhisselam evetiniz evet, hayırınız hayır olsun der. İraden zayıfsa dolayısıyla bilinç seviyende düşük ve cehenneme. Ama iraden yükselirse, gelişime ve şükre de açıksan o zaman cennete doğru yol alırsın. Hayat bir imtihan, bir tecrübe etme, bir gelişim süreci, kemale seyir yani. Bu bizim doğamız, bunu kabul etmek durumundayız. Ruh köklerimizden gelen o ilhamlarla bu beden ve bilinçte var olmak, burada üretmek, gelişmek, paylaşmak bizim esas misyonumuz ki zaten o müminler ki iman ederler, salih amel işlerler. Ve öte spektrumlarda da bu beden elbisesinin haricinde ruhumuzun daha bilemediğimiz o kadar çok elbiseleri var ki. Çünkü enerji maddesiz, madde de enerjisiz olamaz. Bunlar hep birbiriyle ilişkilidir. Yani her bir ruhun kendi niteliğine göre, huyuna, karakterine göre gelişen ve dönüşebilen bir beden sistemi var. Ki ölüme yakın ruh nefes aracılığıyla tüm yaşamın bilgilerini, tecrübelerini yani Z raporunu toplar, öz varlığına katar ve bunun sonucuna münhasır, değerlendirmesine münhasır, oraya uygun yani ışık veya karanlık bir beden formu ile de yaşamına, sürecine devam eder. Hayat noktalı virgüldür, noktası yoktur. Varoluşun en karmaşık ve hayretler uyandıran şaheser mekanizması, mabet makamında olan bedenlerimizden bahsedeceğiz bugün. Yani öz varlığın bu dünya semasında tecrübe edindiği ve dahi bir süreliğine onunla demlendiği liman bedenlerimiz. Ve yaratan insana bilmediği daha nice binekler yarattı. Tabii ki tohumlar vakti gelince açılır. Anne rahmindeki halinle tabii ki buraya doğmadın. Aynen bunun gibi bu bedenle de ölüm ötesine geçmeyeceksin. Beden bilinç seviyene göre derisini değiştiriyor ve kendisine uygun yeni deriyle, yeni latif bedenlerle sürecine devam ediyor. Ölüm nedir? Bilincin deri değişiminden başka bir şeyi değildir. Ve ruh kalitemize göre bir elbiseye sahip oluyoruz. Düşünce, duygu ve eylemlerimizle yaptığımız her şeyde bedenimizde bir iz bırakır. Hatta bedenimizi yeniden yapılandırır. Simahim fi vucuhihim min eseri sücud. Alınlarında, ellerinde, yüzlerinde yaptıklarına dair İzler vardır, işaretler vardır ki bu işaretler üzerinden de ahirette giyeceğimiz süptil elbisenin nasıl olacağını da öngörebiliriz. Ve bedeni sevmek ve saygı duymak ve ona minnettar olmak çok insani bir şey. Çünkü o bize biricik bir emanet. Yani yaşamımız boyunca bize hizmet eden bir dost, bir yardımcı. Ve öylesine bir şaheser ki hiçbir mabet bedenlerimiz kadar görkemli, büyülü ve boyutsal olamaz. Yani hiç Mısır piramitlerinin gizemini keşfetmeye gerek değil. Bedenimizin gizemi yanında Mısır piramitleri çok sönük kalır. Ve kişi kendini bilmeye önce bedeniyle başlamalıdır. Çünkü bedenin kendisi, bedenin toprağında gülün kokusu bizden çok çok önce vardır ve bedenimiz o gülün kokusunu bizden çok önce almıştır. Onda saklı bir sırdır, tohumdur. Yani beden ruh hazinesinin sandığıdır. Ve bu sır da ancak bedenin bilgeliğini bilenlere açılır. O açıdan bedenimize güvenmemiz lazım. O biliyor. Onun işine çok karışmamalıyız. Onunla beraber onu izlemeli, uyumlu, eş zamanlı olmalıyız. Allah her şeyi kuşatandır ve yarattığına şah damarından daha da yakındır. Enerji unsuru bir faza gelir, madde olur ve madde zaten nedir? Yoğunlaşmış enerjiden başka da bir şey değildir. Ve ruhumuz akıl aracılığıyla nefis ve bedenlerimize tecelli eder. Yani ruh, akıl ve nefsimiz ve bedenimizin katmanları. Beden dediğimiz unsur kökleri yukarıda, dalları da aşağıda olan ruh hakikatinin bu menzildeki bir meyvesidir. Yani ruh tohumunun habercisidir bu beden. Aslında ruhumuzun kapısıdır. Evrene açılan kapımızdır. Beden yukarı ve aşağı dünyaların, o bütün boyutların en yakınımıza geldiği, varoluşun bize dokunduğu noktadır. Ve bedenimiz bu düzlemdeki evrenimizdir. Ve evrende olan her şey, dünyada olan her şey, oranın toprağı, denizlerin suları, yıldızların ışıkları, güneşlerin ışımalarına kadar varoluşun bütün koku ve bilinçleri bedenimizde dürülmüş, bükülmüştür. Hani evren dürülür, bükülür, beden olarak görülür ve sen hali hazırdaki evren olursun. Ve bütün elementler bedeninde toplaşmışlar, zikrediyorlar. Evrendeki o değişimler ve dönüşümler gibi bedenimizde de her an nice metamorfozlar oluyor ki bak gör, toprak insan oluyor. Dünyanın çamurlu toprağından insan bedenleri, bilinçleri doğuyor. Bataklıktan her an yeni lotus modelleri filizleniyor ve her biri birbirinin aynı gibi ama bir o kadar da farklı. Böylesi bir imkansızlığın imkan dairesine girmesi mucize değil de nedir? Mucize budur zaten. İmkansızın imkan dairesine girmesi. Yani normal şartlarda burada bedeninde olman mantıklı bir şey mi?
Hiçbir açıklaması yok. Normal şartlarda burada olamazsın ama varsın. Nasıl oluyor da varsın? Kendine göre sebepler var ama olmaması lazım. Ve şüphesiz ki olanlar ancak onun izniyle, iradesiyle olabilir. Onun kudretiyle bir araya gelebilir. Kendini bilmeye o açıdan bedenini gözlemlemekle başla. Yani bedenine karşı merhametli, anlayışlı olmazsan, bu tatbikatı doğru yapmazsan hiçbir şeye saygı gösteremezsin, merhamet gösteremezsin. Kendini sevmek, bedeninden başla, bedenini anla, oradaki mucizelere şahit ol, onu tefekkür et. Ve bedenin de senden habersiz neler neler oluyor. Senin hiç haberin bile yok. Hiçbirisinden haberin yok. Yani bu kadar akıllı, bu kadar itaatkar bir mekanizmayı hayal edebilir miydiniz? Allah ise örnek edinmeksizin yaratandır, var edendir. Hangi isimdir bu? El-Bari ismi, örnek edinmeksizin yaratan. İşte bu esrarengiz mucizeye karşı herhangi bir trip içine, bir tavır içine girme. Onunla mücadeleye girme. Elinle yüzünle o açıdan oynama, değiştirmeye çalışma. Onunla tanış, bu zahmetli değil. Bilakis çok olgunlaştırıcı bir şey. Onun her katmanda yaptığı hizmetlerin farkına vardıkça o bedenine layık olup olmadığın konusunda kendini yavaş yavaş sorgulamaya başlarsın. Ve beden bize bahşedilmiş en büyük nimet. Ve üzerimizde çok ciddi emekleri var, hakkı var. Yaratılışın en büyük gizemi ve halen çözülemedi. Yani evrenin bütünlüğü dediğimiz şey bir makina değildir. Makina gibi değildir evren. Organik, holografik bir bütünlüktür. Parçalardan değil, tek bir vücuttur. Ne güzel söylüyor işte, vücut ikliminin sultanı sensin efendim. Ve bu iklimdeki bir hastalık neyi gösterir? Aslında tüm organizmanın hasta olduğunu gösterir. Yani hasta parçadır orada, hastalanmış olan parçadır. O parça göze batar. Çünkü en zayıf nokta orasıdır. Ve tıbbın yaptığı en büyük hata, hasta olan yeri iyi etmekle başarılı olduğunu düşünür. Ancak hastalık bu sefer başka bir taraftan nükseder. Tıbbın yaptığı aslında hata budur. Yani arabanın gidip benzin lambasıyla uğraşması, hayır, o lamba benzinin bittiğini gösteriyor. Lambayı değiştirmekle sorunu çözmüş olmuyorsun. Hasta olan vücut ve kendini zayıf yerden gösteriyor. Ve sen zayıf yeri engellersen farkında olmadan hastalığın şiddetini artırıyorsun. Çünkü insan parçalardan oluşmuş bir makine değildir. İnsan bütünlüklü bir organizmadır. Hep örnek veriyoruz. Mozaikle aşure arasındaki fark gibi.
Hastalık o aşurede, o organizmada bir sorun olduğuna işaret eder. Onun için benzin lambasını, işareti yok etme. İşareti izle. Eğer onu doğru takip edersen seninle iletişim halinde bulunan, seninle konuşan, sana bildiren ve şifa yolunda gösteren bir beden bilinciyle karşılaşırsın. Tabii biz bedenimizle konuşmadık, iletişim belki kurmadık, dinlemedik. Ama ne yapar? Beden bir süre sonra hastalıkla bütün dikkati kendi üzerine çeker. Hastalık anları önemlidir. Yani hastalıkta yoğun bir farkındalık yaşarsın. Yaşamın boyunca bunun içindeydin ve kendini kullandığın gibi onu kullanıyordun. Ama şimdi hastalıkla bir şey oldu ve beden sana bir şey anlatıyor. İşin enteresan tarafı yine sana hizmet ediyor. İyi olman için böyle bir hastalık gerekiyordu. Böyle bir zorunluluğu yok. Diyebilirsin benim için mi yapıyor? Kendisi için yapıyor diyebilirsin beden ve bazı insanlar hakikaten eşiyle tartıştığı gibi bedeniyle de tartışır. Bu konuda hiç bedenle tartışma çünkü beden galip gelir. Belki çoğu zaman kendine göre belli gerekçelerle ona izin vermiyorsun. Mesela bedenin uyumak istiyor. Hayır uyumayacağım diyorsun. Nefes almak istiyor. Olmuyor. Zihinsel tutunmalar yani. Zihnin türlü türlü o zikzaklarının, dengesizliklerinin cefasını maalesef bedenimiz çekiyor ve bu gidişin sonu iyi değil. Beden de ne diyor? Bu gidişle öleceksin, bari ya seni bayıltayım veya hastalıkla diyor sana hayatın ne kadar değerli olduğunu, yaşamın ne olduğunu bir hatırlatayım diyor. O açıdan bedenimizi üzmeyelim. Ona evladımıza yaklaşır gibi yaklaşmak. Ve o bizim iyi olmamız için elinden geleni, her çabayı, her fedakarlığı yapıyor. Bir hadim, bir hizmetkar. Onun yaptığını asla yapamayız. Yani nefes alıp verme, bir kanın dolaşımı, kandaki şeker oranları, ölçümleri, o bilgiler bize verilmedi. Erkeklere de çocuk doğurma işi verilmedi. O kadına verildi. Yani hayatımızla ilgili en önemli işler bize değil, tamamıyla bedenimize verildi. Ona emanet edildi Allah'ın izniyle. Düşünsenize siz hastalıktan bağırıp çağırırken o içeride ne savaşlar veriyor. Sırf bizim için. Az önce söylediğim gibi eğer nefes almak, kalp atışı, sindirim, dolaşım, boşaltım bunlar bize verilse anında kala kalırız. Yani nefes almayı bile beceremeyiz. Şimdi önemli nokta şu: bedenle iletişim kurmak, onunla savaşmayı bırakmak, uyumlu olmak, anlamak, onun doğası üzere bir seyir izlemek. Biz çünkü onunla var oluyoruz ve onunla var olduysak da ondan birçok şey öğrenebiliriz. Derin bilinçte belki farkında olmasak bile biz bedenimizle konuşuyoruz. Mesela ellerimiz, mimiklerimiz, bedenimizdeki sıcaklık, soğukluk, bazen ağırlıklar olur, hafiflikler olur.
Zihnin dış yansımaları, bedendeki yansımaları, hatta mutluluk veya acılar, mesela yüzümüzdeki bir mimik veya kimyadaki bir değişim hemen etkilenir bunlar. Zihinden hemen etkilenir beden. Ve bilincimizin o pin kodları, kaderimizin de pin kodları bedenimize işlendiği gibi bedenimizdeki pin kodlarıyla da biz kaderimizi yaşarız. Mesela elimizi kaldırmak. Basit bir niyet ve anında eliniz kalkar. Veya bir düşünce, bir fikir bedende anında harekete geçer ki hiçbir fikir ve niyet yoksa ne olur? Bedenin o an boş olur. O boş beden ne yapar derseniz ya bilinçaltını kusar, yani üzerindeki o zihin karmaşasının enerjisini atar veya raks eder, varoluşun cazibesiyle şifalanır. Sonunda da kişi şimdiye iner ki şimdi şifadır. İşte bir fikirle beden arasındaki mesafe, o eylem o kadar eş zamanlıdır ve bir işbirliği vardır ki bir andır. Bizler beynimizdeki düşüncelerimizi değil, bedenimizin kendi varoluşsal doğasını dinlemekle başlarsak dengeye ulaşırız. Mesela yemek yemek istemediğin zaman yeme. Yemek saati geldi, yemeliyim diye kendini zorlama. Acıkınca ye. Uykun gelince uyu. İhtiyaçlarının bedenle olan irtibatına dikkat et. Direksiyonu yavaş yavaş onun eline bırakmayı öğrenir, onunla uyumlu olursan, tabii beyin tam tersini yapar, derinden fısıldar sana, hadi ye, ye der. O açıdan beyni değil mideyi dinlemek lazım. Mide der ki bu kadar yoruldum artık yeter, dur der. Beyin der ki daha çok ye. Bedeni dinlemek ne demektir? Bedeni dinlemek sorunların %99'unun hallolması demektir. O %1 de artık sorun değildir. Anneler o açıdan doktorun dediklerinden önce bir bebeklerini dinlesinler. Ki her bebek özeldir. Her bebeğin kendisine ait bir dili vardır, ifadesi vardır, ritmi vardır. Karnı acıkır ağlar ama anne saatine bakar. Daha yemek zamanı gelmedi der. Bu durum bizim için de geçerli. Bedenini dinlersen eğer ki o neyin ne zaman yapılıp yapılmayacağını, ne zaman yenip yenmeyeceğini senden benden daha iyi bilir. Beden doğal olanla, varoluşla o kadar uyumludur ki eğer ki sağlıklı ise yapay olanı hemen atar, kusar. İşte bedenin bu bilgeliği onun doğasıdır. Fakat zihinsel veya kültürel, işte törel bazı şartlanmalar bedenin doğasını ve kimyasını bozar ve bu sefer bedenle iletişiminiz kopmaya başlar. Artık neyi isteyip ne istemediğinizin bile farkına varamaz hale gelebilirsiniz.
Bedeninizin o duyarlılığı, o hassasiyeti, letafeti kaybolur. Artık böylesi bir beden obsesyon, manipüle edilebilir, dışarıdan yönetilebilir. Ve dışarıdan manipüle edilen bir beden, zihin yapısı esasında esaret altındaki bir ruhtur. Ve alışkanlıklarımızın putları, tekrarları beynimizde yankılanırken bedenimizde bundan azap duyabilir. Beden evrenin akışı ve bilgeliğini kendi bünyesinde taşır. Eğer bedenin derinlerine inersek orada neyi buluruz? Ruhumuzu buluruz. Düşünün ki yediklerimiz ete dönüşüyor, kana dönüşüyor, düşünceye dönüşüyor, üst katmanlara doğru bilince dönüşüyor ve ne yerseniz o oluyorsunuz. Nasıl bir beden kimyanız varsa öyle hissetmeye başlıyorsunuz. Her an o ışıktan maddeye, maddeden ışığa olan döngüler, mucizeler gerçekleşiyor. Düşünün ki bedende tek bir hücre o kadar karmaşık, öylesine sistematik, disiplinli, düzenli şekilde işliyor ki hücre dediğiniz şey evrenin bir minyatür görünümü. Ve milyonlarca hücre, trilyonlarca hücre imkansızı imkan dairesine getiriyor. İnsanda yaklaşık işte 70 trilyon hücre, 70 milyon ruh ve her hücrenin kendi hafızası var, kendi işi var, kendi süreci var. Her birisi senin benim gibi bir alem ve bunlar ortak paydada kesinlikle bir uyum içinde, bir paylaşım içinde. Aynı hücrelerden kalbin oluşuyor, kanın oluşuyor, beynin oluşuyor, aklına kadar ışımaları var, bütün vücudun oluşuyor. Gizemli bir laboratuvar. Yaratılışın kimyasal ve simyasal tefekkürünü bedenin üzerinde yapabilirsin. Yani beden olmadığını ve bedenden de ayrı olmadığını fark etmek ikisi arasında ihdinas sıratel müstakim uyanmaktır. Beden ve akıl iki ayrı şey değildir. Beden akılda, akıl da ruhta saklıdır. Bunlar matruşkalar gibidir. Ve aklında çözülebilen bir şey bedeninde, bedeninde çözülen de aklında. Ve ruh tabii ki hepsini kuşatıyor, kapsıyor. Çoğu sorunlar o açıdan psikosomatiktir. Yani akıl ve beden eş zamanlı işler, eş zamanlı olarak birbirini ilgilendirir. Birisinde olan diğerinde olur. Gök ve yer gibidir. Tabii sorunları çözmeye akıldan başlamak biraz zor olabilir ama beden arınırsa özellikle de bağırsak, karaciğer, sorunların büyük kısmı hallolur. Karaciğer, 500 esma, 500 vazife, renkli rüyalar, vizyonlar, bağırsak ve karaciğer, doğru beslenme ve nefes. Bunlar başlangıç.
Evimiz bedenimizdir ve dahi evrenimiz de bedenimizdir. Beden çözüldükçe, kendi ritim ve duyarlılığına, hassasiyetine geldikçe akıldaki sorunlarla baş etmek daha da kolay olabilir. Onlar da çözülür. Dolayısıyla beden akla açılan, akıl da ruha ve sezgiye açılan bir kapıdır. Bedendeki düşünce yığınlarının izleri olan o toksitler, katılıklar atılır, beden esnetilir ise o zaman beden kendisini Beytül Mamur yeniden inşa eder, temiz bir alana doğru yapılandırır ve ruhun niteliklerini tam bir şekilde yansıtır. İşte buna arınma, yapılanma, ilahi olanın ilhamlarına açık olma süreci denir ki bedende uyuyan bu enerji yavaş yavaş yukarı doğru çıkmaya başlar. Onu aşağı çeken tüm ağırlıklar onun üzerinden düşer. O ayet, yani elem neşrah leke sadrak, göğsünü genişletmedik mi, belini büken yükü almadık mı ayeti inşallah tecelli eder. Bu yüzden bedeninde ne yaparsan aklında da onu yaparsın. Bedeninde olan aklında olur. Fizyolojik süreçler ve akli süreçler, bunlar iki ayrı süreç değildir, eş zamanlıdır. İster Allah deyin, ister Rahman deyin, ikisi de birdir. Bütün güzel isimler ona aittir.